Birader bu Zencefil Sokak 9 numara neresidir?
Yatma! Lan gel gel, indir elini. Gel buraya. Avrayı görüyor musun?
Nereyi?
Daha ayakta bir adam var, onu görmüyor musun?
Abi orada bir sürü adam var. Hangisi?
Ha yere düşen adamı görüyor musun?
Evet.
Ya, onun oradan sola döneceksin.
Tamam.
Tamam mı? Dümdüz gidiyorsun, burnunun dikine gidiyorsun. Ondan sonra köşe var. Köşeyi geçtikten sonra karşından çıkan ilk dükkan.
Tamam. Sağ olasın kardeş.
Ala bunları.
Lan ne ettin?
Adres tarif ettim.
E gene vurdun adamı.
Ne yani? Herif aradığı adresi bulamazsın mı? İnsanlık elde mi demez. Teessüf ederim.
Şimdi hepiniz sokaklarda rastlayız. Böyle buzhane balığı gibi gezen bakan karılar. Karıya değilsin ki. Karı sağa böyle angut kuşu gibi bakar. Oynatamayı ki yüzünü. Yaş 60 ama kaporta 30. Neden? Öyle etmese kocası oğa bakmayı. Gideyi gençlerin, tazelerin, Nataşaların peşinde. E ne etsin karı? Ha? Patayı şirin gayı, patayı potoksi.
Detoks? Botoks, botoks.
Kimse yaşına razı değil. Herkes bir gençlik manyağı oldu çıktı ya. Eğer yüzün gergin ve taze değilse sıçtın. Bu karıların botoks işi biraz da sizin pok yemenizdir.